Hepinize merhaba arkadaşlar. Merter Elektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş farklı Wi-Fi kamera modelini inceleyeceğiz. Kurulumlarını yapacağız. Detaylarına bakacağız. Hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birbirinden farklı beş tane Wi-Fi kamera modelimiz var. İşte ince uzun bir U S B'den güç alan, bunun daha önce bir incelemesini çekmiştik. Bu ürünümüz var. Daha çok bebek kamerası diye bilinen ama e, tüm ortamlarda kullanabileceğiniz, masa üstünde konumlandırılabilen bir Wi-Fi kamera modelimiz var. Bir tane normal güvenlik kamerası görünümünde ama üzerinde hem solar paneli olan hem de Wi-Fi üzerinden de bu cihazı izleyebileceğiniz bir kamera modeli daha var önümüzde. Bir de arkadaşlar kutusu çok sade olsa da e, bunu direkt açıp göstermek istiyorum. E, çok daha farklı bir modelimiz de var. Bu modelde şöyle arkadaşlar ampul şeklinde bir Wi-Fi kamera modelimiz var. Direkt ampul duyu yerine takılıyor. Bunun da zaten geleceğiz, anlatacağız. Bir modelimiz daha var. Bu da arkadaşlar balık gözü olarak geçiyor. Zaten şeklinden de anlarsınız, şöyle göstereyim. Minik bir kamera, balık gözü şeklinde diye balık gözü demişler arkadaşlar buna. Hadi gelin ortalığı toparlayalım. Tek tek ürünlerin incelemesine geçelim. Evet, ilk olarak en büyüğünden başlayalım arkadaşlar. Bunu ben de merak ediyorum çünkü. Şöyle kutu üzerinden hemen ufak bir inceleme yapalım. Solar Wi-Fi kamera demişler arkadaşlar. Solar destekli Wi-Fi kamera güneş enerjisiyle kendini şarj edebiliyor. Hemen bakıyorum, fişe gerek yok demişler arkadaşlar. Fişe takmanıza gerek yok demişler. Ses alıp verme özelliği var. Yani hem çevredeki sesleri telefondan izlerken duyabiliyorsunuz, hem de aynı zamanda mikrofon özelliğiyle siz cihazı konumlandırdığınız yere sesinizi gönderebiliyorsunuz. Yani konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay kontrol demişler arkadaşlar. Micro S D kart desteği, hareket algılama özelliği var. Gece görüşü için önünde iki tane ışık varmış arkadaşlar. Light, iki tane ışık varmış. Kurulumu kolay demişler arkadaşlar. Başka da bir e, kutu üzerinde özellik yazmıyor. Yine çıkan kullanım kılavuzuna bakarız. Şöyle hemen açarsak koruma süngeri. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar bir tane kullanma kılavuzu var. İçerisinde İngilizce ve Çince olarak gelmiş bu kullanma kılavuzu. Şöyle bir kurulum şeması çıkıyor arkadaşlar içerisinden. Bildiğiniz güvenlik kamerası gibi arkadaşlar. Yani herhangi bir güvenlik kamerasını düşünün. Onların boyutunda zaten şöyle gösterirsem güvenlik kamerası boyutunda üzerinde solar paneli var. Bayağı da geniş bir panel koyulmuş. Yeterli olacaktır zaten.
Hemen önünde tam ortadaki kamera arkadaşlar, şu çevrelerindeki de aydınlatmaları için ve gece görüş için önünde bulunan kızılötesi ışıkları var arkadaşlar cihazın. Hemen şöyle bir köşeye alıyorum. İçerisinden bir tane anten çıkıyor arkadaşlar. Bu antenle e, cihazı Wi-Fi'ye bağlayacağınız için çekim gücünün düşmemesi için bu antenle tamamen bağlı kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Duvara montajı için de şu şekilde bir duvara montaj için askı aparatı çıkıyor arkadaşlar içerisinden vidalarıyla birlikte gelmiş. Şöyle bir tane tip A'dan yani U S B'den e, power girişe, jack girişe çeviren bir U S B'den jack kablo çıktı. Evet, bir şey daha var arkadaşlar. İçerisinden cımbız çıktı ama tam olarak ne işe yarıyor şu an bilemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir cımbız var içerisinde. Bunu da birazdan kullanma kılavuzunda zaten görürüz. Tam olarak ne işe yaradığını anlarız. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar kutunun içinde. Hemen bunu köşeye aldım. Şöyle ürünün üzerinde neler var onlara bakalım. Evet, şurada alt kısımda arkadaşlar on off yazılmış ama tuş göremiyorum şu anda herhangi bir üstünde. Ee, tam olarak nereden aktif edeceğiz ürünü? Bir ona bakalım. Evet, tuş göremedim üzerinde. Mutlaka bir yolu vardır diye düşünüyorum. Şu antendeki arkadaki şu sarı yerden bağlanılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım antenimizi. Evet arkadaşlar, şimdi cihazın kendi solarla ürettiği güç yetmedi yüksek ihtimalle. Çünkü çok ışık olan bir alanda değiliz. O yüzden içerisinden çıkan bahsettiğimiz ilk U S B'den jack'a kabloyu bağladık cihaza. Şu anda cihaz e, aktif bir şekilde gücü gelmiş görünüyor. Direkt kurulumuna geçelim. Uygulaması MyCam demiştik. MyCam uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. MyCam uygulamasında karşımıza çıkan artı butonuna basıyoruz. Burada bize seçenekler çıkıyor. Biz Wi-Fi kamerayı seçiyoruz burada. Bize diyor ki Wi-Fi diyor eşitlemesi yapmanız lazım diyor. Wi-Fi'ye tıklıyoruz. Cihazımızın ayarlar bölümüne atıyor bizi. Cihazımızın ayarlar bölümüne geldiğimizde MyCam alt altı B diye devam eden bir Wi-Fi göreceksiniz arkadaşlar. Ona bağlanıyoruz. Şu anda bağlantıyı kurdu ve yukarıdan gelen bildirime tıkladık. Cihazı getirdi arkadaşlar şu anda karşımıza. Burada Wi-Fi'nizi cihazınıza tamamlıyorsunuz. Yani e, kendi bulunduğunuz bölümdeki Wi-Fi'yi kendinizi tanımlıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi e, karşımda Mert'i görüyoruz. Şöyle cihazı birazcık hareket ettireyim. Gerçekten şeyi ivmesi güzel. Kamera ivmesi çok fazla gecikmiyor arkadaşlar. Telefonu yan konuma doğru çevirdiğinizde şuradan full ekrana bastığınızda ekran bu şekilde full'e dönüyor. Görüntümüz bu şekilde. Şöyle biraz daha geriden tutayım. Şu şekilde size etrafı göstereyim. Gayet iyi bir görüntüsü var cihazın arkadaşlar. Şu silikonu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradaki silikon çıkıyor ve burada on off tuşları var.
Hani muhtemelen şöyle cihazı buradan on off yapıp ve reset tuşları var hemen şurada altta. Oraya da resetlemek için muhtemelen yapılmış bir şey arkadaşlar. Basmanız için kolayca, çünkü parmak zor giriyor buradan. Bunun için içerisine bir cımbız koyulmuş. Bunlar da zaten bahsetmiştik, sabitleme aparatları içerisinde vidalarına kadar ve dübellerine kadar konulmuş. Direkt cihazı aldığınızda kutu içerisinden çıkıyor ve cihazı sabitleyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Evet, gelin arkadaşlar şimdi sıradaki ürünümüze hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ürünümüz videonun başlarında bahsettiğim ampul tipli olan kameraya geçmek istiyorum. Hemen şöyle kutusundan çıkartalım. Şöyle içerisinden bağlantı aparatları çıkıyor. Ürünümüzün kendisi çıkıyor şu şekilde ampul şeklinde. Yine içerisinden çıkan kullanma kılavuzu var ve garanti belgemiz var. Ee, bu ürün Tuya destekli arkadaşlar. Tuya desteği ne demek? Tuya destekli yeni nesil birçok Wi-Fi kamera tek bir uygulama üzerinden yönete, yönetilebiliyor. Yani bu cihazda, bu cihazda ve şu cihazda, diğer cihazlarda eğer ki Tuya destekli olsaydı hepsini tek bir uygulama üzerinden yönetebiliyor olacaktık. Ama e, diğer cihazların uygulamaları farklı olduğu için her birinin uygulaması farklı farklı maalesef ki. Hemen şöyle cihazın kurulumuna ben hızlıca geçmek istiyorum. Bu cihaz ampul tip bir cihaz olduğu için arkadaşlar şöyle kapağını açtığınızda bizi E yirmi yedi bir duy ucu karşılıyor. Standart E yirmi yedi bir duy ucu arkadaşlar. Bunu nasıl test edeceğiz, nasıl çözümleyeceğiz? Ben sizin için şöyle bir aparat getirdim. Şöyle prizden duyu olabilen bir aparat getirdim. Bunu hemen ben cihazımıza takıyorum. Şu şekilde E yirmi yedi standart bir uç. Ve prizimizi de şöyle yanımıza alalım arkadaşlar. Cihazı prizimize takalım ve şöyle başlatalım arkadaşlar. Bakalım cihazımız tepki verecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamera start verdi ve
Please config network.
bize çalıştığını şu anda söylüyor. Gördüğünüz gibi karşılamasını yaptı ve konumunu aldı arkadaşlar. Hemen cihazın Tuya uygulamasına giriş yapalım arkadaşlar. Tuya Smart uygulamasına giriş yapıyoruz. Sağ üst köşeden artı butonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve yeni bir cihaz ekle diyoruz. Bu cihaz Wi-Fi akıllı kamera olarak geçiyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi birçok kamera çeşidi var. İşte bundan bahsediyorum. Yani Tuya destekli olan birçok cihaz var artık. Hatta şurada çok garip bir şey gördüm. Tenis raketi bile var Tuya destekli şu anda. Burada bir sürü alet ve edevat var arkadaşlar. Bu hem kamera hem de e, birçok farklı üründe artık bu şekilde uygulama üzerinden kontrol özelliği var.
Bu kamera için biz kamera ve kilit kategorisine geliyoruz. Akıllı kamera Wi-Fi yazanı seçiyoruz. Karşımıza çıkan maddeleri onaylayıp geçtiğimizde bize bir Wi-Fi seçi, seçmemiz gerektiğini söylüyor. Hemen biz bir Wi-Fi seçelim kendimize. Wi-Fi'mizi seçtik. Bağlantısını sağladık. Uygulamamıza tekrardan dönüyoruz. Şöyle unutup tekrardan bağlanacağım. Evet arkadaşlar, Wi-Fi'mizi seçtik ve tekrar uygulamada da Wi-Fi şifremizi bizden girmemizi istiyor. Girdik. Bize bir Q R kod veriyor şu şekilde. Bu Q R kodu cihazımıza doğru tutuyoruz. Cihazımız bunu algılayıp bize bir ses verecek.
Camera get config.
Evet, şu anda bu sesi verdi. Sesi duydum diyoruz ve bağlantısı için bekliyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi cihazda bağlantı kurmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız hazır.
Camera online.
Kameramız online diyor. Tamamlandı dedik. Bastık. Evet, cihaz duy olarak olduğu için arkadaşlar şöyle tam tersi tuttuğunuzda düz konuma geliyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada cihazın üzerinde ekrana aşağıya doğru yaparsam eğer cihaz yukarıya doğru hareket edecek. Sağa ve sola hareket ettiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi cihaz dönüyor. Dönmesini istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda konsol da var arkadaşlar. Şöyle ekranı çok az aşağı kaydettiğinizde konsoldan da cihazı çok rahat bir şekilde çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, biraz daha böyle çevirdim. Tekrardan çeviriyorum. Şöyle birazcık hızlı dönmesini istiyorum. Cihazımızı çevirdik ve aşağı doğru konumlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde cihaz bize doğru döndü. Gördüğünüz gibi telefondan istediğim gibi müdahale edebiliyorum. Yakınlaştırabiliyorsunuz, uzaklaştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, bulut hesabı açıp bulut hesabına kayıt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine ses alıp verme özelliği var. Çevredeki sesleri alıyorsunuz, veriyorsunuz. Görüntü kalitesi gayet iyi durumda. Şöyle tam ekranda aldığımda siz de çok daha net görüyor olacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi görüntü kalitesi bayağı iyi durumda cihazın. Bunun da kurulumu bu şekildeydi arkadaşlar. Aynı zamanda yine video, fotoğraf çekebiliyorsunuz bu cihazda. Şöyle bir tane fotoğraf alacağım ben hemen. Tam tersi tutmam gerekiyor. Tam tersi tuttuğumda düz olarak algılayacak. Böyle fotoğrafa basıyorum ve fotoğraf çekiyor arkadaşlar. İzin vermeniz gerekiyor. İzin verdiriyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve bir fotoğraf çekiyorsunuz ve gördüğünüz gibi albüme fotoğraf geliyor arkadaşlar. Evet, bu cihazın kurulumu da bu kadar basitti arkadaşlar. Hadi gelin sıradaki cihazın kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ürünümüz yine başka bir Wi-Fi kamera. Balık göz dediğimiz bir kamera modeli. Hemen şöyle onun da kutusunu açıyorum sizler için. İçerisinden ürünün kendisi şu şekilde çıkıyor. Bir adet güç adaptörümüz çıkıyor.
Bir adet U S B'den micro U S B'ye ara şarj kablomuz çıkıyor. Bağlantı aparatlarımız çıkıyor. Bir de hareketli, şu şekilde oynar hareketli bir, e, sabitleme aparatımız çıkıyor. Bir de kullanma kılavuzumuz var. Kutu içerisinden bizi karşılayan. Şöyle kullanma kılavuzuna baktığımızda hemen hangi uygulamayla çalışıyor bir bakalım. Evet, V üç yüz seksen Pro uygulamasıyla çalışıyor arkadaşlar cihaz. Hemen telefonumuzu alalım. Şöyle ilk önce cihazın bağlantısını yapalım. Böyle prizimizi de yanımıza alıp cihazımıza gücü verelim arkadaşlar. Üzerindeki jelatini de çıkartıyorum. Evet, şu anda cihaza gücümüzü verdik. Gördüğünüz gibi cihaz aktif hale geldi arkadaşlar. Şu sabitleme aparatını da arkasından takacağım. Şu şekilde cihazımız dursun. Hemen sizlerin de görebileceği şekilde V üç yüz seksen, V üç yüz seksen Pro uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda modlarının aktif olduğunu bize söylüyor. Evet arkadaşlar, uygulamamız açıldı. Şimdi uygulamamızda sağ üst köşede bulunan artı butonuna basıyoruz ve kameramız açılıyor. Hemen altta mavi ile çizilmiş bir yazı var. Ona tıklıyoruz. Buradan bize seçenekler geliyor. Biz burada en üstteki Wi-Fi Smart Kamera seçeneğine tıklıyoruz. İlk önce yapmamız gereken şey cihazın hangi internete bağlanacağını cihaza söylemek. Burada App Hotspot Connection diyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Buradan bağlanacağımız Wi-Fi ağını seçeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradan bağlanacağımız ağı seçeceğiz. İlk önce biz geliyoruz, bağlanacağımız kendi ağımıza bağlanıyoruz. Bağlanacağımız internetin şifresine girdik ve con-, confirm dedik. Connect App Spot diyoruz ve cihazın hangi Wi-Fi ağından internet çekeceğini cihaza söylüyorsunuz ve confirm diyorsunuz. Şu anda bağlantıyı kuruyor arkadaşlar. Bağlanmasını söylediğimiz Wi-Fi ağıyla bağlantısını kuruyor. Evet, şu anda bağlantıyı bitirdi. İsimlendirin diyor. İsterseniz şuradan özel olarak isimlendirebilirsiniz. Ben şuradan hazır isimlerden office diyeceğim ve bitireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda bağlantımız tamamlandı ve cihazın ekranında görüyoruz şu anda. Siz de telefonun ekranını şu anda zaten ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Direkt beni görüyorsunuz. Kameradaki karşıdaki görüntüm bu şekilde. Gayet bütün hareketlerimi net bir şekilde hızlıca algılıyor. Şurada S D'den H D'ye çekiyorum. Görüntü kalitesini biraz daha iyileştiriyor ve tam anlamıyla düzenliyor. Böyle on x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Karşımda bir duvar var.
Bu duvardaki platform yazısına şu şekilde on x'e kadar yakınlaştırabiliyorum. Gayet net bir şekilde yakınlaştırıyor cihaz. Şöyle yandan bastığınızda telefonu yan yüzeye çevirip daha geniş bir açıda izleyebiliyorsunuz. Şöyle etrafı da şöyle biraz daha göstereyim. Şu şekilde tuttuğunuzda şu anda beni net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Webcam kamerası gibi karşıma koyduğumda kendimi çok net bir şekilde telefonun ekranında görebiliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kamerayı tekrardan normal moduna getiriyorum. Neleri var arkadaşlar? Baktığınızda buradan ses alıp verebilme özelliği olduğunu görüyoruz. Buradan bastığımda deneme, gördüğünüz gibi sesim oraya gidiyor. Yakın olduğum için yankı yapıyor. Burada eğer farklı bu cihazdan yine dört farklı beş farklı cihazınız varsa şuradan bölmelere basıp gördüğünüz gibi bölüm bölümde bütün cihazlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Yine aynı uygulama üzerinden arkadaşlar. Etraftaki sesleri alabiliyorsunuz. Şöyle açtığımda yine yankı yapıyor ama dışarıda olduğunuzda herhangi bir yankı yapmadan ürünün bulunduğu ortamdaki sesleri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle biraz daha farklı ne özellikleri var. Şöyle bir fotoğraf çekelim cihazdan. Bir fotoğraf çektim ve albüme kaydedildi dedi. Bu şu anda cihazın içerisindeki minimal bir bulut hafızası var. Onun içerisine gidiyor. Siz bu bulut hafızasını satın alma işlemi yaparak tabii ki arttırabiliyorsunuz ama aynı zamanda hafıza kart desteği olduğu için de hafıza kartına da kayıt ettirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda video çekiyor. Şöyle bir de video başlatalım hızlıca. Şu anda video modunu başlattım ve kamerayı şöyle çeviriyorum. Şöyle tekrardan şöyle birazcık hareket ettirdim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu arada kameradaki e, hassasiyet bayağı iyi arkadaşlar. Sağ sol yaptığımda sarsıntı olmuyor. Videoyu da durdurdum. O da kaydedildiği söylendi. Hemen geri geliyorum. Kaydettiğimiz şeylere bakalım arkadaşlar. Şurada albüme tıkladım. Bu çekmiş olduğumuz fotoğraf. Ekran kaydında da zaten görüyorsunuz. Videomuzu oynatalım. Şuradan video seçeneğini seçtiğimizde
Video modunu başlattım ve kamerayı şöyle çeviriyorum.
ses kalitesini bu arada duyuyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle tekrardan birazcık hareket ettirdim. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu arada kameradaki e, hassasiyet bayağı iyi arkadaşlar. Sağ sol yaptığımda sarsıntı
Evet, gördüğünüz gibi ses kalitesi de bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle yan profile çevirip tam ekran şeklinde de videoyu, çektiğiniz videoyu izleyebiliyorsunuz arkadaşlar.
video modunu başlattım ve kamerayı şöyle çeviriyorum.
Gayet başarılı. Evet arkadaşlar, bu ürün de bu şekildeydi. Diğer şuradaki kalan iki ürünümüz var. Bu bebek kamerası ve şu küçük U S B kameranın videosunun detayları yandan kart çıkartıyoruz arkadaşlar. Daha önce bu iki ürünü zaten sizler için detaylı incelemiştik. Ama burada toplu olarak işte beş farklı model olarak göstermek istediğimiz için o ürünleri de getirdik. Diğerlerinin, diğer bu iki ürünün de hemen sağda veya solda kartını göreceksiniz. Oradan tıklayıp onların da inceleme videosunu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ürün de bu şekildeydi. Sizler için böyle bir video hazırladık. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım siz de kurulumları yaparken bu şekilde basit bir şekilde kurabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek üzere.